Şimdi böyle otuz ton esrar, yirmi ton kokainle filan başlayan Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu olarak lanse edilen bataklık operasyonunun sonunda herkes beraat etti. Nasıl oldu bu beraat? Bu kadar delile rağmen bu beraat nasıl oldu biliyor musunuz? Rüşvetle oldu. Ve o rüşvetle bu beraat yapıldı. Nihayetinde o Çetin Gönen şimdi nerede? Şimdi yine on ton uyuşturucuyla İspanya donanması tarafından yakalandı ve Türkiye merkezli kartel olarak bütün uluslararası medyada geçiyor. Bakın bu bataklık operasyonlarındaki beraatler o kadar rezildi ki burada biri emniyet amiri, dört tane polisle yargılanıyordu ve bu polisler neyle yargılanıyorlardı biliyor musunuz? Bu uyuşturucu baronlarının, Nejat Daş'ın vesaire paralarını, uyuşturucudan elde ettikleri paraları Türkiye'deki gümrük noktalarında gidiyorlar. Emniyetin araçlarıyla teslim alıyorlar, gümrükten kaçak geçiriyorlar ve kuryelik yaparak bu paraları Türkiye'de getirip bu uyuşturucu baronlarına tespit ediyorlar. Ve bunlar o gümrüklerdeki kamera görüntüleriyle vesaire bunların hepsi bataklık operasyonu dosyasına girdi. Ve hakim beraat gerekçesinde ne yazdı biliyor musunuz? Bu polislerin kara para akladığına ilişkin yeterli delil elde edilememiştir yazdı. Polisler de beraat ettiler. Herkesi temizleyip çıkardılar. Çünkü bu uyuşturucu parasından bu dosyayı temizlemek için devletin üst kademelerindeki kişiler, bu sadece bir hakim ve savcının yapabileceği kapasitede bir iş değil. Çok büyük bir işti bu. Milyarlarca dolarlık bir işti. Dolayısıyla hakiminden, savcısından, devletin üst kademesindekilere kadar rüşvet alıp bu dosyayı kapattılar. Şimdi bakın, torbacılık suç değil mi? Şimdi ünlüler vesaire bunların hepsi uyuşturucu falan kullanıyorlar filan, saç örnekleri alınıyor filan, uyuşturucu içmiş. Bunlardan toplumun önüne atılıp rezil rüsva ediliyorlar ya. Rezil rüsva ediliyorlar. Uyuşturucu içmişler filan. Uyuşturucu içip alem yapmışlar. Bu. Şimdi torbacı suçlu, uyuşturucu içen suçlu. Ya peki bu baronları kurtarmak için rüşvet alan insanlar suçlu değil mi? Bunlar niye yargılanmıyor? Bunlar daha büyük para kazanıyorlar oradan. Milyarlarca dolar paralar döndü bu işlerde ya. İki tane uyuşturucu baronu, yirmi ton kokainle yargılanan adamı bırakmak için çok çok büyük paralar almanız lazım. Bunlar esas uyuşturucu sektörünün içerisinde kişiler bunlar. Bunları bırakan hakimi, bunları dosyayı kapatan polisleri, bu işin içerisindeki siyasetçileri, Adalet Bakanlığı'ndaki adamlar filan. Esas baron bunlar. Operasyon yapılacaksa bunlara yapılması lazım. Yoksa o manken bozmaları filan, kokain içtiler mi, içmediler mi filan. Bunlar hikaye ya. Esas olay bu. O on ton uyuşturucu, yirmi ton uyuşturucu nerelerde dağıtıldı, hangi gençler kullandılar bunu filan, bu parayı kimler paylaştı? Bakın bu parayı bu uyuşturucu baronları Çetin Gönen'le Nejat Daş alıyorlar bu paranın bir kısmını ama gördüğünüz gibi özgür olabilmek için bu paranın önemli bir kısmını da devlet yetkilileriyle paylaşıyorlar ki böylesine sağlam bataklık operasyonu dosyasından beraat edebiliyorlar. Dolayısıyla şimdi bizim gözümüzü boyuyorlar. Ekrem İmamoğlu'na ulaşmak için uyuşturucu operasyonu vesaire bu işler filan yapılıp o iş öyle yavaş yavaş yonta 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 yakında Ekrem İmamoğlu da kokain içiyor noktasına kadar gelecek mevzu. Bu yöne doğru bir operasyon yapılıyor. Bir operasyon, politik bir operasyon bu operasyon. Çünkü İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı o koltuğa Ekrem İmamoğlu'nun yeme sözüyle geldi o koltuğa. Çünkü o koltuk öyle önemli ki o koltukta olduğunuzda dolar milyoneri oluyorsunuz. Başka başka kapattığınız dosyalar sayesinde. Dolayısıyla şu an kamunun belli koltukları altın değerinde.
Rüşvet serbest olduğu için Türkiye'de şu anda kamunun belli konumları altın değerinde. Ya bu ülkede emniyet, iki tane hakim emniyetin içerisinde birbirlerine kurşun sıktılar. Niye biliyor musunuz? Bir hakim ağır cezaya atanmak istiyor. Diyor ki o konum diyor benim emeklilik ikramiyem diyor. O ağır cezaya atanacak ki o, o ağır cezaya atandıktan sonra oradan bir iki dosyadan rüşvet yiyecek, emeklilik ikramiyem indirecek milyon doları, emeklilik ikramiyesi olacak. Şimdi bu hakimler, savcılar, bu esas işin içerisinde baronları kurtaranlar, bunlara operasyon yapılmıyor. Toplayın gariban torbacıları, toplayın kokain içenleri filan, bununla bir şov yapın. O kokain içenleri bırakın da ey Cumhuriyet savcıları, önce Nejat Daş'ın, önce bu uyuşturucu baronları Çetin Gönen'i serbest bırakan hakim ve savcılara operasyon yapın. Ama yapılamaz. Çünkü o hakim savcıların arkasında da belli siyasetçiler o hakim ve savcılara o talimatları verdiler. Bu iş böyle döndü arkadaşlar. Ve Türkiye şu an dünyada, bakın bu İspanya'da son on ton kokainin yakalanmasından sonra İspanya medyasına, uluslararası medyaya bakın. Bütün Türkiye, Türkiye bağlantıları filan şu an Türkiye bir narko devlet olarak anılıyor. Geçtiğimiz günlerde bu Türkiye'deki bu sokak çeteleri filan, cinayetler filan işleniyor. Gencecik çocuklar filan da öldürülüyor bu işlerde. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'daki sokak çeteleriyle ilgili bir belgesel yapıldı. Yine uluslararası bir medya tarafından yayınlandı. Türkiye artık böyle belgeselcilerin gelip e, Meksika'da belgeselcilerin Kolombiya sokaklarında yaptıkları belgesellerin benzerleri İstanbul'un kenar mahallelerinde çekiliyor şu an. Uluslararası medya tarafından. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Dolayısıyla bu voleybolcu üzerinden filan, Ekrem İmamoğlu filan, bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Bize yirmi sekiz Şubat sürecini anlatan, yirmi sekiz Şubat sürecini hatırlatan hadiseler.